Mehmet, çeker zahmet sonu rahmet Fatih'in Alparslan'ın torunu Dedesi gibi o da bozar oyunu Merhametli değil ama ihanet edenin elde kurutur soyunu Hain vurur kalleşçe Biz yaraları sararız kardeşçe Akrep kobra ya da ejder Yanımda dolu bak kardeşler Şu pı, komando bordo bere Fark etmez daha tepedere 40 kişi yeteriz hainlere Can veririz vatana yüz bin kere pı. alem keder Bir tek Rabbine secde eder Benim askerimdir adım